Merhabalar, merhabalar. Herkesin merak ettiği bir konu var. Kedi tüyü bizim için zararlı mı? Ben de veteriner hekimimiz Cem Bey'i bulmuşken hemen ona sordum. Kedi tüyü bizler için zararlı mı? Eğer zararlıysa nasıl önlem alabiliriz? Nasıl zararsız hale getirebiliriz? Hadi hep beraber izleyelim. Merhabalar Cem Bey.
Merhaba.
Yeniden yeni sorularla karşınızdayım. <laughs> Şimdi bana çok fazla soruluyor. Kedi tüyü insan için zararlı mı?
Hı hı.
Yutarsam veya nefesimle nefes borumdan içeri girerse o kedi tüyünün bana zararı var mı?
Şimdi kedi tüyü yalnız başına pek bir zarar vermiyor.
Hı hı.
Ee, ancak kedinin üzerinde, kedi tüyünün üzerinde bazı parazit yumurtaları olabiliyor. Bu gibi durumlarda zararlı hale geliyor.
Hı hı.
Nedir bu parazit yumurtası? Echinococcus granulosus denilen bir parazit var.
Hı hı.
Bu parazitin yumurtası çok yapışkan bir yumurta, tüylere yapışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kedinin dışkısından e, tuvaletinde vesaire yaparken üzerine bulaşıyor.
Hı hı.
Eğer parazit varsa ve o yumurta atıyorsa o parazitin yumurtası tüylere yapışıyor.
Varsa. Hı hı. Hı hı.
Tüylere yapıştığı zaman işte severken ederken e, biz bu tüyleri bir şekilde alabiliyoruz ağız yoluyla.
Anladım. Hı hı.
Ağız yoluyla aldıktan sonra e, o yumurtalardan ikinci bir form olan e, ikinci e, yaşam formuna geçiyor.
Hı hı.
Trofozoit denilen yaşam formuna geçiyor. Ondan sonra e, oradan üçüncü şekline, yani erişkin formuna geçemiyor insanlarda ve kistleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Kist halini alıyor geçemediği için.
Ha, anladım.
Geçemediği kist halini alıyor. İşte bu nerede oluyor? Bu bağırsaklardan kana karışıyor.
Hı hı.
Bağırsakları delerek kana karışıyor yumurta. Orada e, oradan vücudun herhangi bir organına kan dolaşımıyla gidebiliyor.
Beğendi, bir organı seçiyor.
Karaciğer, dalak, böbrek, işte e, beyin vesaire gidebiliyor ve oralarda kistleşip kalıyor.
Ha, beyin. Hı hı.
Ve işte bu bazen bir bebek kafası büyüklüğüne kadar ulaşabiliyor.
Anladım.
Büyük bir portakal büyüklüğüne ulaşabiliyor. İşte karaciğerde vesaire. E, oldukça da tehlikeli.
Hı hı.
Mesela e, batında, karın boşluğundaki bir organa yapışmış bir kist, kist e, bir darbe sonucu e, patladığında e, anında anafilaktik şoka sebep olup insanın ölümüne dahi neden olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Ha,
O yüzden çok tehlikeli e, bir durumdur.
anladım. Peki ne yapmamız lazım?
E, yapılması gereken düzenli olarak iç parazit tedavisinin yapılması.
İç parazit tedavisini yaptırdığımız takdirde hiçbir risk yok.
Evet. Evet, evet.
Kedimizin tüyünden hiç bize hiçbir zarar yok.
Aynen öyle, aynen öyle.
Anladım. O zaman ne yapıyoruz?
Bunun, bunun
Düzenli <laughs> olarak iç parazit. Buyurun, nasıl yapıyoruz?
evet, düzenli olarak iç parazit tedavilerinin yapılması lazım.
Hı hı.
Ee, ister kedinizi veteriner kliniğine götürür orada yaptırırsınız ya da e, şimdi bunların hepsi çok kolay bir hale geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, damla şeklindeler. Artık eski iğne şeklinde olan iç parazit tedavileri yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Çoğu klinikte de yok.
Hı hı.
Onun yerini damla şeklinde enseye damlatılan pire damlası gibi e, ilaçlar aldı.
Hı hı.
E, İlk uygulamada bir ay, bir ay arayla iki doz, ondan sonra da düzenli olarak her üç ayda bir bunu yaptığımız takdirde hayvanımızda hem o parazitin erişkin olmaz hem de dolayısıyla yumurtası olmayacağı için tüyünden bize bulaşma ihtimali de ortadan kalkar.
Kalmıyor. Anladım.
O yüzden muhakkak e, üç ayda bir veteriner kliniğinden bu ilaçların temin edilip yapılması lazım.
Evet Lola Hanım, hazır mısınız ense damlası için? Ben olacakları biliyorum. Lola koklar ve vın kaçar ama artık çok geç çünkü damla açıldı, kurtuluş yok.
Şurada yine çok önemli bir noktaya değineceğiz. Nedir o? O da pet shoplardan kesinlikle bu ilaçları almayacağız.
Evet. İyi ki bunu söylediniz.
Evet, ilaçların alınacağı yer veteriner klinikleridir.
Hı hı.
Çünkü yalan yanlış bir sürü ilaçlar veriliyor ve hayvanlarımız bunlardan zarar görüyor, zehirlenebiliyorlar, ölebiliyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O yüzden kesinlikle veter-, veteriner kliniği haricinde pet shop gibi yerlerden veteriner ilacı alınmayacak.
Çok doğru söylediniz. Bana çok fazla geliyor. Ee, pire ilacı aldım pet shop'tan. Kedimin piresini geçirmedi.
Evet.
Kedimi hasta etti. O yüzden gerçekten önemli bir noktaya değindiniz.
Aynen, ya ne dozunu uygun veriyor, ne ilacı doğru veriyor.
Doğru veriyor. Hı hı.
O yüzden kesinlikle e, almamak lazım. Mesela e, tasma veriyorlar, pirekene tasması.
Hı hı.
E, kediyi küçük köpek gibi görerek köpek sadece köpekte kullanılması gereken, kedilerde toksik olan bazı pire tasmalarını kediye veriyor ve hayvan bundan zehirleniyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hatta ölebiliyor. O yüzden e, kesinlikle pet shoplardan ilaç alınmasını tavsiye etmiyoruz.
Hı hı. Tamamdır. Peki şimdi benim kedim hep evde, dışarı çıkmıyor.
Evet.
Bu iç parazitler ona nasıl bulaşır?
İç parazitleri biz taşıyoruz. Ayakkabılarımızla daha çok.
Hı hı.
Üzerimizdeki kıyafetlerle ama en çok ayakkabıyla.
Hı hı.
Ee, biz evin içerisinde ayakkabıyla dolaşmasak dahi e, koyduğumuz ayakkabıyla kedimiz gidebiliyor ve oradan bu şekilde e, bu parazitlerin yumurtalarını alabiliyor.
Hı hı. Anladım. İç parazitleri alabiliyor. Hı hı.
Ondan sonra orada e, bu gelişebiliyor.
Hı hı. Peki ben sokakta bir kedi sevdim diyeyim, diyelim.
Hı hı.
Onu gelip sonra kendi kedimi seversem yine bulaşır mı?
İşte elinizi muhakkak temizlemeniz lazım.
Tamam.
Temizleyeceksiniz. Üzerinizde de fazla e, sokaktaki kedi e, değerse üstünüzdeki kıyafetleri de çıkarmanız lazım.
Kıyafet çıkarmak, hatta onları da yıkamak lazım.
Evet, aynen.
Anladım. O zaman sokakta kedi sevmek zarar değil ama seviyorsak elimizi yıkıyoruz, kıyafetlerimizi değiştiriyoruz, temizliyoruz.
Temizlerden. Tabii kesinlikle. Evet, evet, evet.
Peki toksoplazma çok duyuyorum. Toksoplazma da bu iç parazitle mi alakalı?
Toksoplazma da e, iç parazit ama o daha küçük bir iç parazit.
Farklı bir parazit türü yani.
Farklı bir parazit, evet.
Anladım, tamam. O zaman kedimiz için en önemli, kedimiz ve bizim için en önemli şey iç parazit tedavisinin düzenli yapılıyor olması lazım.
Evet, iç parazit tedavisini kesinlikle yaptırmamız gerekiyor.
Ondan sonra kedimizden bize bir zarar <laughs> gelmeyecek.
Evet, aynen.
Çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok faydalı bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Size yeniden sorularımız olacak.
Tamam, ne zaman isterseniz bekleriz.
<laughs> Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Herkese bay bay.
Cem Bey'den yine oldukça faydalı bilgiler aldık. Demek ki neymiş? Kedimizin tüyü bizim için zararlı değilmiş. İç parazit tedavisini düzenli yaptırdığımız takdirde kedimizin tüyünden bize zarar gelmiyormuş. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.